Nasıl video çekeceğini göstereceğim. Burada CapCut'tayım şu an. Mesela buradan bir tane ya şeye neydi? Şablonlarda şablonlara tıklıyorsunuz.
Kim dedi?
Cimbom ezik dedi.
Sen niye ağlıyorsun peki Cimbom ezik dedi diye?
Cimbom çok daha iyi. Beşiktaş daha.
Arkadaşlar haklı çocuk. Haklı. Ee, e, buradan şablonlardan yapabilirsiniz. Şablonları tıkladıktan sonra şablonu kullan tıklıyorsunuz. İzleyebilirsiniz TikTok gibi. Buradan fotoğraflarınızı koyup sonra gidip dışa aktar diyebiliyorsunuz. Bakın. Ben mesela rastgele fotoğraflarımı koyacağım. Ama yayınlamayacağım. Tamam. Rastgele koydum mesela fotoğraf.
Ortamlar bende var.
Böyle bir şey oluyor.
Ortamlar bende var. Bende var, bende var, var, bende var.
İşte. Böyle şeyler var. Ondan sonra projelere tıklayıp kendiniz de yapabilirsiniz. Bakın benim burada Atatürk on dokuz Kasım gecesi akşam yaptığım şey var. Proje. Buradan dışa bakın. Şurada kocaman dışa aktar var. İşaretledim ama renkli işaretledim. Bakın şurada kocaman dışa aktar var. Onu tıklayıp yapabiliyorsunuz. Bunu kapatalım. Şimdi asıl geldik konuya. Mesela buradan benim çektiğim gibi ekran kaydı yapıp YouTube'a girip yapabiliyorsunuz. Nasıl ya, YouTube'a girip yaptığınızı göstereceğim. Bakın şimdi e, Snapchat. Ama bu ilk yüklediğinizde şey olabiliyor. E-posta isteyebiliyor. Burada editler var. Eğer CapCut yüklenmiyorsa editler var. Bazen geliyor. Burada oyunlar falan var. Tamam, bunları böyle bak ben mesela çektim. Ama istemem, vazgeç. Böyle. Buradan da yapıp ekran kaydı gibi gönderebilirsiniz. Ekran kaydıyla nasıl göndereceğinizi göstereceğim. YouTube'a giriyorsunuz. Abi şurada şurada şey var. Aman.
Bakın. Şurada artı butonu var. Ona tıklıyorsunuz. Tıkladım. Canlı diyor, gönderi diyor. Gönderiyi bilmiyorum. Yapmadım hiç. Canlı da elli abonede oluyor bir tek. Ben bir tek video atıyorum. Buna istediğiniz videoyu çekebilirsiniz. İstediğiniz yani ekran kayıtlarınızı buradan atabilirsiniz. Mesela ben buradan bunu diyorum. Buradan başlık ekliyorum. Video için attım. Tamam. Buradan yorumları kapatabilirsiniz. Yorum yapmalarını istemiyorsanız. Arkadaşlar remix nasıl yapılıyor? Ben remix'i bilmiyorum. Bakın mesela bir videoya girdim.
Merhaba arkadaşlar.
Hemen oyunda özür dilerim.
Normalde böyle bir şey olmadı ama sonra nedense böyle üzücü bir şey oldu.
Ya remix var ya burada.
Bugün canlı yayındayken bir anda canlı yayın kendiliğinden sona erdi. Belki neden anla neden olduğunu anlamamış olabilirsiniz. Ben de ilk başta anlamadım. Sonra tekrar canlı yayın yapmaya çalıştım. Sonra baktığımda canlı yayın yapma iznim kapatılmıştı. Yani erişim iznim yoktu daha doğrusu.
Ha, bakın.
Ben
Efendim? Ne? Ben de geliyorum. Ne? Ne? Arkadaşlar. Yok uyumuyorum. Şurada bakın. Remix var. Ama ben ona tıklayamam. Kapalı. Bu kadar.